Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu iki şişle örülen en kolay, en pratik bebek patik modellerinden bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. sıfır altı ay yeni doğan bebekleriniz için uygundur. Haroşa örgü olduğu için böyle esneyebilen bir patik oldu. Bu şekilde patiğimiz taban kısmını bakın sizlere göstermek istiyorum. Şöyle patiğimiz bu şekilde şöyle örülmüş bitmiş hali de bakın böyle şu kısımdan başlıyoruz. Yukarıya doğru örerek patiğimizi ilerliyoruz. Bir kere de örüp bitiriyoruz. Şimdi patiğimizin yapımına hep birlikte geçelim. Bu arada evde kaldığımız şu günlerde elinizde kalan ufak ufak ipleri böyle yeni doğan minik minik patikler örerek değerlendirebilirsiniz. Evet, patiğim için gerekli malzemelerim üç milimetre şişlerim var, bir adet iğnem var ve tek renk patiklik ip kullandım ben. Sizler dilerseniz bebe yünü de kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle ilmek atarak örgümüze başlayalım. kırk sekiz tane ilmeğimizi böyle şişimize atalım. kırk sekiz tane ilmeğimi şişime attım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğerlerini böyle ters olarak örmeye devam ediyorum. Böyle son bir ilmek kalana kadar örelim. Evet, son ilmeğim kaldı. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Kenarlarımız daha düzgün çıkıyor. Bakın bu şekilde örgümün ön yüzüne geçtim. Yine her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden alıp diğerlerini ters örüyorum. Bu şekilde yine en son bir ilmek kalana kadar hepsini ters öreceğiz. Son ilmeği düz öreceğiz. Bakın böyle ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örüyorum ben. Ve bu şekilde haroşa sırasını oluşturuyorum. Bir diş haroşa sırasını şu an oluşturmuş olduk. Böyle toplamda on iki diş haroşa sırası örelim.
Evet, on iki diş haroşa sırasını ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Örgünün şu an ön yüzündeyim. Şimdi örgümüzü şöyle ayıracağız. Bakın on yedi ilmek bu tarafa, on yedi ilmek bu tarafa, ortada da on dört ilmeğimiz kalacak. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. on yedi tane ilmeğim bu tarafta. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on yedi. Şimdi ortada on dört tane ilmeğim var. Onları iki iki öreceğim. Bakın iki ilmeğin ikisini birlikte aldım. bir. iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. iki. Bakın böyle örmüş olduğum iki tane oldu. iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. iki ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. Kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha yapalım. yedi. Şimdi bu ilmeklerimiz iki, iki ya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane ilmeği bu şekilde iki, iki örmüş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimiz var bu şekilde. Bakın şöyle. Şimdi burada da on yedi ilmek kalmış olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on yedi. Buradaki ilmekleri tek tek örüyoruz. Kalan on yedi tane ilmeği böyle tek tek örelim. Örgümün ön yüzünü böylece tamamlamış oldum. Şimdi örgünün arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim ve ön yüze geçelim. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtim. Şimdi yine on yedi tane ilmeğimi öreceğim orta kısma kadar. Evet, şimdi ortada yedi tane ilmeğim vardı. Bakın şöyle şunlar. Şimdi bunların önce ikisini birlikte ters örüyorum.
Sonra üçünü birlikte ters örüyorum. Sonra diğer ikisini birlikte ters örüyorum. Sonrasında geriye on yedi tane ilmeğim kaldı. Bunları da tek tek örerek sıramı tamamlıyorum. Bakın şöyle ortadaki ilmeklerim bir, iki, üç tane kaldılar. Böyle sırayı bitirelim. Şimdi örgümün arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters olarak örelim ve ön yüze geçelim. Şimdi örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Burada da yine ortadaki üç tane ilmeğe kadar on yedi tane ilmeğimi öreceğim. Evet, şimdi on yedi tane ilmeğimi burada ördüm. Ve ortada üç ilmeğim kalmıştı. Onların şöyle üçünü birlikte aldım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Geriye kalan on yedi ilmeği de böyle tek tek örelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde bir görüntüsü olacak. otuz beş tane ilmeğimiz kal. on yedi ilmeğimiz burada, on yedi ilmek burada, bir tane de ortada otuz beş tane ilmeğimiz var şu an. Şimdi otuz beş tane ilmeğimizle hiç artma eksiltme yapmadan bir diş haroşa sırası örelim. Sonrasında iki ters iki düz lastik örgümüze geçeceğiz. Evet, bir diş haroşa sırası da hiçbir işlem yapmadan ördüm. Toplam aşağıdan yukarıya doğru saydığımızda şöyle şu kısmında örgünün ön yüzünden sayıyoruz. on altı diş haroşa sırası olmuş oldu. Şimdi artık lastik örgümüze başlıyoruz. Burada bir ters bir düz lastik örgüyü de yapabilirsiniz. Çift lastik örgü de yapabilirsiniz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir tane daha ters ördüm. Sonra ipimi arkaya attım. bir, iki. iki tane düz ördüm. iki tane ters örüyorum. iki tane düz örüyorum. bir, iki. iki ters, iki düz şeklinde bakın böyle sırayı tamamlayalım. Evet, en son dört tane ilmeğim kaldı. Ben dördünü de düz ördüm. Siz ikisini ters de örebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Göründüğü gibi örüyorum ilmekleri. İlk ilmeği örmeden aldım. üç tanesini ters ördüm. iki tanesi düz görünüyor. iki tane düz.
Ters görünenleri ters. Bakın düz görünenleri düz. Burada da yine iki ters iki düz lastik örgümüzü uyguluyoruz. Önde ve arkada ilmekleri böyle göründüğü şekilde örerek lastik örgümüzü istediğimiz uzunluğa gelene kadar örmeye devam edelim. Evet, belli bir miktarda böyle iki ters iki düz lastik örgümü de ördüm. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Daha da uzun örüp ikiye de katlayabilirsiniz. Şu şekilde ben katlamadım ama uzun örerseniz böyle geriye de katlayıp kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Şöyle şu başak gibi kısımları sayalım düz örgünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz defa böyle örmüşüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi şöyle iki iki ters örerek keseceğim. İki ilmeği ters örüyorum. Sonra ilmeği diğer şişe alıyorum. Yanındakiyle birlikte ters örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. Yanındakiyle birlikte yine ters örüyorum. Böyle bakın ilmeklerimizi kapatarak sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, son ilmeğim kaldı. Onu da iki defa ters ördüm ve ilmeğimi uzun keserek bakın böyle örgümü bitirmiş oldum. Bu ipimle hem dikmek için kullanacağım. Bakın şöyle patiğimi bitirmiş oldum. Şimdi dikimine geçebiliriz. Evet, iğneme ipimi geçirdim. Şöyle tersinden dikeceğim ben. Bakın bu şekilde. Şimdi ipimizi sabitleyelim ve buradan dikmeye başlayalım. Şu şekilde dikiyorum ben. Bakın ilmeklerin tek taraflarına batıyorum. Şöyle dikmiyorum. Bakın böyle kalın bir dikiş yapmıyorum. Şu iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Böyle şu uç kısma kadar değil, şuralara kadar gelelim. Evet, şöyle uç kısmına bakın şöyle bir yer kaldı. Burayı şöyle ilmekleri tek tek alarak şöyle büzdüm. Burada bir büzme işlemi yaptım.
Şöyle. Şimdi artık ipimizi düğümleyebiliriz. Patiğimizin örgüsünü tamamlamış olduk. İplerimizi de şöyle bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi düz tarafını çevirelim. Evet, patiğimizi bitirmiş olduk. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.